Merhaba, günaydınlar. Ay Başak Burcu'ndaki yolculuğuna devam etmekte. Ee, içsel olarak kendi dünyamıza çok odaklandığımız bir e, gün. İçsel sesimiz bizi e, yönlendirme eğiliminde. Çok böyle detaylara ve mantığa da takılmış olduğumuz için çok böyle kurcalama, her şeyi en iyi mükemmel hale e, getirme isteğinde olabiliriz. Bugün gökyüzü biraz netameli. Önce Ay ve Jüpiter arasında bir kare açı gerçekleşti gece saatlerinde. Bu bize böyle bir zihinsel karışıklığı tabii ki de verdi. Yapmak istediğimiz pek çok şey var. Planladığımız pek çok şey var. Elimizde çok fazla bilgi var. Çok fazla e, iletişim e, aracı var. Bunları böyle mantıklı bir e, noktada toplamak, bir araya getirmek bizi e, zorlamış olabilir. E, bu konuya dikkat etmek lazım. Tabii o enerjiyle güne uyanıyoruz e, ve sonrasında Ay ve Venüs arasında bir karşıt açı e, gerçekleşecek. Bu e, sevgi ve ilişkiler noktasında ya da maddi konularla ilgili de olabilir tabii ki de. E, ne kadar mantıklıyım, ne kadar fedakarım, çok mu abartıyorum, orta yolu nasıl e, bulurum gibi böyle bir kafa karışıklığı bize getirebilir. Genelde Başak e, balık aksı hizmet etmek ve sağlıkla çok alakalı olmuş olduğu için e, bu noktalarda da böyle çok e, abartılı bir böyle sağlık e, rutinine girmemek ya da çok akışta bırakmamak gerekir. Ya da sevgi ile ilgili çok mu kendimi ifade ediyorum, çok mu kendimi geride bırakıyorum gibi böyle bir kararsızlık duygu durumu oluşabilir. E, ama sonrasında Ay Uranüs'le bir sekstil açı yapacak. Bu dengesizliği kırabilmek adına böyle güzel, farklı, e, şaşırtıcı e, jestler yapmak ya da işte Aa, benim bir kenarda üç beş kuruş birikmişim de vardı, bunu da böyle bir kullanabilirim deyip böyle bir fikir parlaması yaşamak gibi durumlar olabilir. E, sonrasında Ay ve Satürn arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. Bu tabii bizi biraz duygusal anlamda kısıtlanmış, zorlanmış, böyle bir çıkış yolu bulamıyormuş gibi bir duygu durumu haline getirebilir. Yani bu günler bizim böyle bir yeni bir çözüm üretmek, alternatif bir çözüm üretmek adına kullanabileceğimiz bir gün olarak karşımıza geliyor. Sonrasında Ay ve Merkür arasında bir karşıt açı gerçekleşecek. Yani duygularımız ve düşüncelerimiz arasında böyle bir karmaşa, net olmama, dengeye getirme adına bir çaba günü olacak. Bugün dediğim gibi hep böyle bir çabalama, biraz böyle toparlama. Günü nasıl kullanabiliriz? Bir kere kiminle konuşmak istiyorsak, kiminle iletişim haline geçmek istiyorsak ya da yaptığımız iş ve projelerle alakalı neyi doğru şekilde ortaya koymak istiyorsak bir kere çok böyle dengede kalmak gerektiğinin farkında olmak lazım ve gün içerisinde bize gelecek olan böyle tatlı bir uyaran, böyle bu karamsarlığı belki de ortadan kaldıracak böyle minik bir destek olduğunda farkına varmak lazım. Böyle sanki hiçbir şey aşılamayacakmış gibi de görünebilir ama bunun da geçici olduğunu bilmek lazım. Günlük bir enerji olarak yorumluyorum bunu. Lütfen kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.